Vardır birkaç içinde efendim gizli imanlarını koruyanlar, yani gizli iman etmiş olanlar. Ama baktığımız zaman da değerli arkadaşlar, dünyanın en kahir nüfusuna sahip bir kitle hala İsa Allah'ın oğludur cinsinden itikatlarını sürdürüyorlar. Yani başka şey aramaya gerek yok. Kur'an açıklamış. Gelin kardeşim, İbrahim Aleyhisselam müşrik değildi. Allah hiçbir kişiyi, hiçbir şahsı ortak koşmamıştı. Bırakın bunları, İbrahim'in dinine gelin. Biz de İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyız, değil mi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Ben İbrahim'in <clears throat> müjdesiyim. Yani İbrahim Aleyhisselam, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı ne yapıyor? Dua ediyor. Yani dua işte kardeşim İsa'nın müjdesiyim, annemin rüyasıyım. Bir taraftan efendim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyla ben diyor Resul oldum, peygamber oldum. Kardeşim İsa beni müjdeledi diyor. Sonra annemin rüyasıyım. Bu çok önemli. O açıdan değerli arkadaşlar, İbrahim Aleyhisselam müşriklerden değildi. O çok temiz, kolay ve dosdoğru olan Hanif dinine tabiydi. Bütün dinlerden dönerek ancak kurtuluş kayyim olan İslam'a, İslam dinine bağlı olmakla mümkündür. İbrahim Aleyhisselam müşriklerden değildi. Belkâne müminen hakkan.